<laughs> Evet, herkese tekrardan merhaba. İnşaatta kapışıyoruz şu anda. Nereden ineceğim bilmiyorum. Ee, ye ye Meksika Meksika. <laughs> Adam Meksikalı ne herhalde? Adam var ya, bir çıkarsa beni siker yani. Muhsin'in nereden sıktığını görebilseydim.
Lan bu ne?
Koşuyorum.
Server yeniden girdim çıktım, itemlerim yok.
Ölmüşsündür belki. Lan amına koyayım, nerede bu merdiven?
U R D at demedi oğlum bende. O crossbow falan verdi.
Olur ya bazen öyle şeyler.
Oo, amına sikeyim ya.
İndim, kaçıyorum. Bana sıkıyor.
İyi la, Berezon'a yakınım, geliyorum ben.
Kaçıyorum ben. Sen ölmedin ki burada yalnız.
Şey var mı orada benim karakter?
Oğlum yok, senin karakter adam bana sıktı, ben şu anda kaçıyorum. Kanamam yok ama.
Oğlum ben işte ölmüşüm galiba. Baksana yeniden
Bana hala sıkıyor, bana hala sıkıyor, ben kaçıyorum.
yeniden doğdum, yeni itemle verdi. O crossbow'la av yaparım la ben.
Oğlum adam var ya, inşaatı çıksa ben her türlü vururum ha. Ben birine sıktım.
Şurada.
Evet beyler, hala bana sıkıyor, görüyorsunuz. Of of of, çok pis sıkıyor ya Muhsin'in. Evet beyler, kaçmaya çalışıyorum. Of. Nereden sıktı o? Yalnız ee, en başta vurdu ama sonradan bunun bir kötü bir nişancı olduğunu anladık. Öküz gibi açıktan koşuyorum ve vuramıyor beni, görüyorsunuz. mister Samuel'den herkese selamlar. Yanımda Trendy, Yasin. Burada kapatmak zorundayım. Yasin'i buluşup videoyu devam ettireceğiz. İyi günler.